Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir bölüm birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlere kuşlarımı göstereceğim. Hint bülbüllerimi. Bakın böyle Hint bülbülü aldım. Yuvalarını da yaptılar arkadaşlar, ördüler. Şu an saldım sizlere video çekeceğim diye. Bakın uçumları falan böyle. Bu erkeği arkadaşlar. Kaldıralım şöyle bir. Seferli arkadaşlar, bak bak oyuna bak. <laughs> Çok güzel uçuyorlar böyle. Çok tatlılar ya. üç taklayla kalktı arkadaşlar. Şaka bir yana da çok güzel kuşlar ya böyle. Bakın arkadaşlar. Kaldırıyorum. Uçumlarını izliyorum. Kalktı. Dişi yere konmuştu galiba da. Bir dakika arkadaşlar. Dişi yerde herhalde. Ha aynen burada. Ha, burada. Dişisi de bu arkadaşlar. Şu beyaz. İn, in kızım. Ay yorul, yorulmuşlar. Bak, dişi de böyle arkadaşlar. Dişi az oyunlu, erkek bol oyunlu. Tam ay düştü. Heh, yakaladık arkadaşlar. Şimdi kafese koyacağız kuşlarımızı. Böyle takılıyorlar. Arkadaşlar erkeği inem, inemedi. Bir türlü şunu da yakalayabilsek. Hop gel lan. Şöyle eh, yakaladık. Canı yanacak diye tam tutamıyorum. Bir dakika şunu da bir kafese atayım. Heh, tamamdır. Böyleler arkadaşlar. Ötüyorlar şimdi. Böyle saldık arkadaşlar bir sefer. Böyle kuşlarımız. <clears throat> Erkek böyle çok kızgınlar arkadaşlar. Hemen dün aldım daha ben bunları. Dün saat iki gibi mi ne aldım? Yok daha geçti herhalde. Neyse. Saatte çok bakmadım. Aldım. Bakın burada da ip, ipi var arkadaşlar. Bir baktım hemen yuvayı şey hazırlıyorlar. Bakın arkada arkadaşlar boşluk vardı yuvada. Orayı doldurmuşlar. İpleri buradan zor alıyorlardı. Ben yere koyuyorum. Yere koyduğumu alıp götürüyorlar arkadaşlar yuvaya. Yerde gene birazcık ip var. Böyle arkadaşlar bugün de bülbül uçuşu izlettim sizlere. Yorulmuşlar. Açılayım, böyle ip ip taşıyorlar arkadaşlar yuvalarını. Yumurtlayacaklar. Maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bülbüllerimiz böyle bu şekilde takılıyorlar ediyorlar. Biri dişi bir erkek. Beyaz olan dişi, bu erkek arkadaşlar. Böyleler. Böylece de videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.